Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Mutlu Et Mutlu Ol Derneği hayır sahipleri. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Dünya ahiret işinizi kolay eylesin inşallah. Afrika'dayız malumunuz ve en önemli, en kıymetli çalışmamızı yapıyoruz. Un dağıtıyoruz buradaki insanlara. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Cennetiyle cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Ne güzelsiniz ya. Her dağıttığımız çuval beş kiloluk. En az bir hafta on günlük iaşelerini burada idare ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizin tırnağınıza taş değdirmesin. En ufak bir yoklukla sizleri imtihan eylemesin inşallah. Bu un dağıtımında bizlere vesile olan, bu hayra sebep olan Recep Yılmaz merhum hayır sahibimiz.
Abakazi bajerererere. Eh, buli gwe bawajererere bana kwikizaganya.